Messi mi? Oha!
Bu sene biz de açacağız. Baba o zaman geldik katmana amına koyayım chat. Hazır mısınız?
Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde pratik tarifler serisinin dokuzuncusunu çekiyoruz. Pratik tarifler serisinin dokuzuncusu fıstıkellalı tost. Yani tostçu Erol'un yapmış olduğu böyle çok ünlü fıstıkellalı tostu evde yapacağız. Bomba bir tarif daha geliyor. Bu tarife bayılacaksınız. Hem çok kolay, inanılmaz pratik. İsterseniz fıstıkellayı dışarıdan alırsınız, isterseniz benim verdiğim tarifle yaparsınız.
Geliyor.
Böyle beş altı çekim önce yapmıştım. Şimdi başta fıstıkellanın kısa halini size göstereceğim. Daha sonra malzemeleri göstereceğim. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Fıstık ekliyorum. Fıstıkları göbek attıra attıra üç dakika boyunca kavurdum. iki su bardağı şeker ekliyorum. Su ekliyorum.
Bu tosta mı gidecek?
Başta bir su bardağı fıstık ekliyorum. İstediğim olay tam da bu.
Of amına koyayım ya.
Karışımımdan alıyorum bir parça. Kavanozun içerisine aktarıyorum. Şu güzelliğe bak.
Canım çekti ya.
Tüm malzemeleri ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Başta ekmeğimi ortadan ikiye bölüyorum. Böyle çok taze ekmek bence kullanmayın. Normalde tostlara böyle çok aşırı taptaze ekmekler kullanılmaz, önerilmiyor. Ekmeğimi ikiye böldüm. Şöyle göstereyim. Benimki de bir parça taze aslında. Çok da bayat değil aslında. Bir parça daha bayat olsa daha da güzel olur. Üstündeki o fazla iç ekmeğini ayırıyorum. İçine koyduğumuz malzemelerin daha iyi lezzetini alabilmek için bence çıkarmakta fayda var.
Ayırıyorum.
İçindeki ekmeği çıkardım. Şöyle düzlüyorum bir parça. Bu fıstıkellayı bir önceki paylaşımda tarifini paylaşmıştım. Eğer bunu yapmak istemiyorsanız internetten de satın alabilirsiniz. Fıstıkella adı altında satılıyor zaten. Birçok yerde de satılıyor zaten bu. İlla internetten almanıza gerek yok. Ama bunu ben kendim yaptım. Kıvamı da gerçekten on numara oldu. Şuna bakın ya. Çok güzel de kokuyor. Kahvaltıda böyle mis gibi böyle ekmeğin arasına koyup koyup çayın yanında yiyebilirsiniz. Çok lezzetli. Bundan bir parça alıyorum ve ekmeğin üzerine aktarıyorum. Şöyle her tarafına gelecek şekilde bunu aktarıyorum.
Ereyerle ne amına?
Bunu az veya çok ne kadar istiyorsanız kendiniz belirleyebilirsiniz. Bana yetecek kadar bunu ekledim ve her tarafına yayıyorum bunu. Bilerek spatula ile her tarafa eşit gelsin diye böyle spatula yardımıyla bunu gezdiriyorum. Böyle yanlara da gelsin. Ekmeğin her tarafında bu fıstıkellayı görmek istiyorum. Onun için şöyle yanlara doğru yayıyorum.
Görmek istiyorum.
Bir kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Her tarafına iyice gezdirdim. Bunu şimdilik bir kenara alayım. Böyle bir adet muz alıyorum. Bunu açıyorum.
Muz mu?
Böyle çıkarıyorum kabuğundan. Şu kenarındaki lifleri de alayım. Muzu ince ince doğruyorum. Bir tane muz yetmeyebilirse muz da tamamen isteğe bağlı. Az veya çok ekleyebilirsiniz.
Ekliyorum.
Bu da sizin keyfiniz. Ben bir parça daha doğrayacağım. İkinci muzumu açtım.
Muz doğrama işlemi de tamam. Bunu bir kenara alayım.
Harbiden muz gitti amına koyayım.
Şöyle ekmeğimi getireyim. Ve her tarafına gelecek şekilde böyle gelişi güzel böyle muzlarımı ekliyorum bunun üzerine. Muzları daha sık ekleyebilirsiniz, daha az ekleyebilirsiniz, daha çok ekleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin keyfiniz. Ne kadar istiyorsanız o kadar ekleyin bunun içerisine. Benim için bu kadar yeterli. Ekmeği böyle de kapatabilirsiniz ama bende fıstık tozu var. Tost yediğinizde de böyle fıstık tozu ekliyor üzerine. Böyle ben de üzerine fıstık tozu gezdiriyorum. Böyle boldan boldan ekleyelim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Tostumuzun iç malzemesi
Koma ge- ben şu an komadayım mesela şu an. Ben yani tatlı seviyorum okey. Ama böyle genel olarak nasıl derler, baklava olsun hani bu kadayıf ne, ne deniyor onlara? Ne tatlı deniyordu onlara? Bir şey tatlı deniyor. Neydi arkadaşlar? Unuttum, ismini unuttum. Şerbetli tatlı olarak geçiyor. Aynen ben şerbetli tatlıları mesela yiyemiyorum. Yani bir iki tane atarım baklava falan. Normalde böyle genel olarak sütlü tatlılar daha çok yiyebiliyorum. Ama ben mesela şunu yediğim anda bir şey söyleyeyim mi? Yok oldum bak, yemin ediyorum. Yok oldum ya bildiğin.
hazır. Şimdi
Çok fazla koydu bence ya.
bunu kapatabilirim artık. Bir parça bastırıyorum. Tost makinesine atmadan böyle bir parça inceltmiş olalım bunu. Şimdi bunu tost makinesine atabiliriz. Tost makinesini fişe taktım. Altını böyle düşük ısıya getirdim. Çok, çok yüksek ısıda yapmayın bence. Böyle dışı böyle kıtır kıtır yapacağız. Böyle yavaş yavaş ağır ağır pişsin istiyorum.
Çıtır çıtır.
Bir beş dakika bekledim. Isındı. Açıyorum altını. Tostumu tost makinesine ekliyorum ve kapağını kapatıyorum. Ekmek sert olduğu için başta bastırmanıza gerek yok. Biraz ısınsın, bir otuz saniye sonra bastırabilirsiniz. O zaman inceliğine kavuşacaktır zaten. Bir otuz saniye bekledim. Şimdi üzerine bastırabilirim artık. Üzerine bastıra bastıra bunu pişiriyorum. Şöyle açayım, size inceliğini göstereyim. Gördüğünüz gibi ip ince oldu. Dediğim taktikle ip ince yapabilirsiniz. Ekmeğiniz sertse şöyle yapın. Elinizi ıslayın. Üzerine bir parça gezdirin, çok fazla değil. Daha sonra dediğim taktikle üzerini kapatın. Bir yirmi otuz saniye bekledikten sonra üzerine bastırın tost makinesinin, o zaman ip ince olduğunu göreceksiniz. üç dört dakikadır bu şekilde pişti. Şimdi açıyorum. Bir parça bunu tereyağıyla iyice üzerine bulayacağım ki kıtır kıtır olsun.
Baba. Kaşar nerede?
Böyle tereyağımı alıyorum ve her tarafına iyice gezdiriyorum. Böyle her tarafı tereyağına değsin ki ekmeğinize değer katın. Böyle çıtır çıtır olsun.
Abi unuttum. <laughs>
Mis gibi lezzet tek atmış olacak bu arada. Güzel bir tereyağı kullanırsanız daha da
Nasıl kaşar? Ne kaşarı mı? Sağ aşağıda. Nerede o? Amına koydum. Time out.
da güzel olur zaten. Tutuyorum, bir de böyle bir çevirelim.
Baba tost diyor yani, ne bileyim.
Aynı şekilde burayı da tereyağıyla iyice buluyorum. Oo, mis gibi kokmaya başladı bile ya. Gerçekten şimdiden heyecanlanıyorum. Bakalım nasıl olacak. O tostu Erol'da yemiş olduğum tosta benzeyecek mi ben de merak ediyorum. Şimdi kapağını kapatıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tereyağı mı git? O büyük tereyağı bitti mi lan?
Açıyorum. Bu tarafı da çok iyi kızardı. Bir çevireyim bunu. Şöyle tutuyorum ve dikkatli bir şekilde çeviriyorum. Bunun kapağını tekrardan kapatıyorum ve bastırıyorum. Ne kadar beklerseniz o kadar çıtır olur. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Böyle arada açacaksınız, kontrol edeceksiniz. Bu biraz daha böyle ister bana göre. Biraz daha ben böyle kıtır seviyorum. Çok da kıtır olsun istemiyorum tabii.
Çıtır çıtır.
Böyle altını açıyorum. Göstereyim, artık taşmaya başladı. Bu kadar yeterli, böyle katmer görüntüsünde efsane bir tost. Bunu alıyorum, böyle kaldırıyorum dikkatli bir şekilde.
Alıyorum.
Böyle doğrama tahtasının üzerine alıyorum. Şimdi bunu tek başına yemeyeceksiniz zaten. Bunu böyle dilim dilim yapacaksınız. Sofrada kaç kişi varsa beş kişi, altı kişi, yedi kişi. Herkese böyle birer ikişer dilim düşecek ve katmer tadında efsane bir şey olacak. Çok da lezzetli oluyor. Bakalım benim yaptığım nasıl olmuş, güzel olmuş mu ben de merak ediyorum. Başta bir bunu ufak dilimler halinde doğruyorum. Şuna bakın ya. İşte olay budur. Bunu böyle tutayım, tek tek tabaklara alayım. Şuna bakın. Efsane bir şey ya. Şöyle tabaklara diziyorum. Tostumu tabağa ekledim. Şunun görüntüsü bile yeter ya. Çok güzel gözüküyor. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şu en orta kısımdan alıyorum bir tane. Çok iyi. Şunun güzelliği var ya. Oo. Şöyle tadına bakıyorum.
Tadına bakıyorum.
Hmm. Oo. Tamam. Böyle katmer tadında bir tost. Muazzam, dört dörtlük muz ekstra bir lezzet katıyor buna zaten. Ya böyle katmer yapmanıza gerek yok. Çok uğraşmadan böyle çok kısa bir süre içerisinde çok da pratik bir tarif zaten. Fıstıkella tarifini ben zaten verdim.
Bence de abi komaya girdi galiba orada.
Eğer onunla uğraşmam diyorsanız o da çok pratik bir tarif zaten. Onunla uğraşmak istemiyorsanız ya internetten satın alırsınız ya da bizim mesela burada Diyarbakır'da Gültekin'de satılıyor mesela bu. Eğer Diyarbakır'daysanız Gültekin'den bunu alabilirsiniz. Gerçi en son gittiğimde kalmamıştı. Ama kendilerinin yapmış olduğu bir yine fıstıkella var yine bu şekilde. Yani açık olarak bile satılıyor, öyle söyleyeyim size. Şöyle devam ediyorum.
Devam ediyorum.
Hmm.
Çok iyi ya. Yani gerçekten dört dörtlük. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka
Ben bugün evde tost yapayım dedim amına koyayım. Her şeyi aldım da ekmeği unuttum. Keş canım çekti. Şu canım tost çekti ya. Yemin ediyorum. Biri alabilir mi bana ekmek? <laughs> Vallahi billahi ya. Sabah sabah amına koyayım. Canım çok tost çekmişti, ekmeği unuttum ya. Ha- hala yemedim. Bu da, bunu da izleyince şimdi canım çekti. Adre e gel amına koyayım, adres belli. E gel. Abi kanalın içine bir girer misin? Ya girdim. Kettle'da ıslak hamburger mi? Oğlum. Oo. Baba ne yapıyor bu adam be? Ye ye. Şuna o ne lan?
Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün pratik tarifler serisinin sekizincisini çekiyoruz. Bomba bir tarif daha geliyor. Evde mojito nasıl yapılır onu anlatacağım. Böyle yaz günlerinde, yaz sıcağında öyle bir sıcak ki zaten anlatamam. Her yer şu an yanıyor zaten. Ben de bu sıcakların inatına böyle mojito yapacağım.
Mojito.
Efsane bir lezzet. Başta malzemeleri göstereceğim. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Tüm malzemeleri ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Şöyle elimde lime var. Lime'ınız yoksa normal limon da kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz ama bu işin olayı lime'la yapılıyor. Yani orijinalini yapmak istiyorsanız lime'la yapmanız gerekecek. Şöyle tutayım, bir tane lime'ı alıyorum. Böyle ikiye bölüyorum. Biz yarısını kullanacağız zaten. Bunu ufak dilimlere bölüyorum. Şöyle halka halka yapıyorum. Şöyle
Oğlum bir limon değil mi amına koyayım?
tutuyorum ve ince ince kesmek gerekiyor. Bunu ince ince kesiyorum. Şimdi bunları tutuyorum, hepsini toparlıyorum ve ne yapıyorum? Şöyle yapacağım bardağın içerisine aktarıyorum. Şöyle bardağı kenara alayım. Elimde şöyle nane yaprakları
Baba lime mime ne ya?
var. Bundan da bir on tane yaprak alıyorum. Şöyle koparıyorum. Taze olmasına dikkat edin. Ne kadar taze olursa mojitonuz o kadar lezzetli olur. Şöyle büyük yapraklarından, iri yapraklarından şöyle on yaprak alıyorum. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Eğer bol limonlu istiyorsanız limonu arttırabilirsiniz. Ya da nane aromasının fazla olmasını istiyorsanız naneyi de arttırabilirsiniz. Benim yaptığım standart ölçü. Şimdi tutuyoruz. Ne yapacağız? Nanenin aromasını patlatmamız gerekiyor. Bunun için avucumuzun içinden faydalanacağız. Şöyle tutuyorum.
Şöyle beş kere altı kere sert bir şekilde böyle naneleri dövün. Hiç acımadan nanelerimizi dövdük, aromalarını
Ne oluyor amına koyayım?
patlattık. Şöyle nanelerimi tutuyorum ve bardağın içerisine aktarıyorum. Şimdi bardağı yine kenara alayım. Şunu göstermek istiyorum. Elimde esmer şekerim var. Eğer esmer şekeriniz yoksa normal klasik şekerle de yapabilirsiniz. Bunu nereden aldım? Carrefour'da bulunuyor. Metro'da bulunuyor. Birçok yerde bulabilirsiniz. Yani bunu bulmakta sıkıntı yaşamazsınız. Fiyatı da normal şekerin kilosundan bir T L iki T L fazla. Yine dediğim gibi normal şekerle yapabilirsiniz ama ben orijinali gibi yapmak istiyorum. Yani orijinalinde esmer şeker kullanılıyor. Ben de esmer şeker kullanacağım buna. Şöyle bardağımı getireyim. Bundan böyle iki kaşık alıyorum. iki yemek kaşığı bardağın içerisine aktarıyorum. Bunda da yine isteğe bağlı şekerini arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Bu da kişisel bir zevk. Burada yine yapmanız gereken şey, elimde şöyle tahta tokmak var. Bununla bunu ezeceğim.
İyi Allah'tan dövmedi bu sefer.
Eğer metalle yaparsanız bunların asidini, nanenin ve limonun, lime'ın asidini kaçırmış olursunuz. Bu da istemediğimiz bir şey, aroması kaçmış oluyor. Yani ne yapacağız? Böyle tahta bir şeyle ezerseniz daha güzel olur, daha güzel sonuç alırsınız. Benim amacım burada dört dörtlük bir içecek yapmak. Şöyle tutuyorum ve artık bunu eziyorum. Böyle döndüre döndüre, üzerine bastıra bastıra bunu iyice yedirin. Tüm aroma iç içe
İmrik helvasına benzedi yemin ederim.
girsin. Bir dakika boyunca bunu ezeceğiz. O nane, lime, şeker, bütün aromaları iç içe girecek, iyice patlayacak, istediğimiz kıvama gelecek. Bir dakika dediğim gibi
Ne ne imrik ne irmik ne amına koyayım? Ne den ne imrik ne demek amına koyayım dur. İmrik. He. İrmikmiş. Nasıl ya? Nasıl imrik değil mi amına koyayım ha? Ya yarraydık burayı kesin. Ya oğlum almayın klip falan gözünü seveyim. Vallahi rezil oluyorum. Sağa sola ya. Gözünü seveyim almayın ya. Bir yerlere de at. Vallahi bak. Yani her yayında bir failim her yerde görüyorum amına koyayım. Gözünü seveyim. Tamam mı? Bunu almayın. Oldu gitti ya. Oldu gitti.
durmadan bunu bu şekilde
Oldu gitti baba. Oldu gitti. Yok öyle bir şey. Olmadı. Unuttuk.
karıştırıyorum ve üzerine bastıra bastıra eziyorum. Evet, bir dakika boyunca bunu bu şekilde iyice ne yaptık? İyice ezdik, asidini çıkardık, şeker bir parça eridi, istediğimiz kıvama geldi. Şimdi diğer aşamaya geçiyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Ben üç dört tane daha içerisine nane ekliyorum. Bu tamamen görüntü için. Çünkü ilk başta eklediğim naneler ne oldu? Parçalandı. Böyle kenarda dursun. Bunlar aroma çok vermeyecektir. Çünkü hem aromasını patlatmadım hem de ezmedim. Sadece şekil olacak benim için. Elimde şöyle hazır buzlar var. Şöyle görüyorsunuz mis gibi. Bunu nereden aldım? Bunu da metrodan aldım. Eğer böyle buzluğunuzda böyle fazla buz biriktirmek istemiyorsanız bu şekilde alabilirsiniz. Bence çok kullanışlı oluyor. Şimdi elimde şöyle bir poşetim var. Bunun içerisine buzu ekleyeceğim ve buzları biraz parçalayacağım. Tutuyorum. Yeterince buz ekleyeceğim bunun içerisine.
Abi yeterince buysa ben yani
Buzları
bence direkt bu bardağı poşete dökelim. <laughs>
ekledik. Şöyle poşete yayıyorum. Elimde şöyle tokmağım var ve buzları paramparça ediyorum. Böyle döve döve bunu parçalayın. Hem görüntüsü güzel olacak hem daha iyi soğukluğunu verecek. Yapması inanılmaz basit. Bir bardakla da yapabilirsiniz. Eğer bu yoksa bardağı alın, arka tarafı
Bu arada harbiden buza da vermeyeceksin bana para. Alacaksın amına koyayım, musluğu açacaksın. Dolduracaksın orayı. Tak geri koyacaksın. Bu oğlum adabı buz şeyinin.
vura vura bunu paramparça edin.
Haram verilir buza.
Evet, istediğim kıvama yavaş yavaş gelmeye başladı. Olay işte budur. Bu kadar tamam. Şimdi artık bunu bardağa ekleyebilirim. Şöyle poşetimden buzumu alıyorum ve bunun içerisine ekliyorum. Yarısına gelecek kadar, yarısından biraz fazla gelecek kadar eklemeniz yeterli olacak.
<laughs> Şimdi buradan laf atmayayım da neyse. An- siz anladınız bu nerede olduğunu genel olarak.
Şöyle hatta bir parça daha ekleyeyim. Çünkü bir parça eriyecek içeceği koyduğumuz zaman. Burada iki tane içeceğimiz var. Soda ve tonik var. Gözünüz Schweppes'in toniği. Bu gazoz gibi bunun lezzeti. Tam böyle mojito için çok uygun. Aynı şekilde biraz da soda ekleyeceğiz. Hem asit oranı biraz daha böyle yükseklere çıkarmış olacağız. Hem de böyle ferah, böyle fresh bir lezzeti olacak. Bu ikisinden azar azar ekleyeceğim. Bunların oranları tamamen size kalmış. Eğer biraz daha böyle şekerli bir lezzet seviyorsanız bunu biraz fazla eklersiniz. Ya da ne yaparsınız?
Bir şey söyleyeceğim. Tony'nin tadı mı gazoz gibi? Ben bunu bir keresinde yanlışlıkla kafamı dikmiştim. Ölüyordum amına koyayım. Sade halini. Yemin ediyorum ölüyordum. Fuatlar'da oldu hatta. Yemin ederim ben bunu ben soğuk bir şey zannedip aldım içtim bunu, kafaya diktim saat sabah Fuatların evinde. Yemin ediyorum ölüyordum. Bu Tony'nin bu arada arkadaşlar gerçekten şey bu arada. Tam olarak o gazoz tadı yok bunda, haberiniz olsun. Hayır c- şey değildi ya, gin tonic falan değildi ya.
Biraz daha böyle fresh olsun istiyorsanız sodayı biraz arttırırsınız ya da bunu hiç kullanmayın, bunu kullanın ya da bunu hiç kullanmayın, bunu kullanın.
Ye ye.
Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin keyfiniz. Ben ne yapacağım?
Adam sulu şeker yazdı ya.
İkisinden yarı yarı ekleyeceğim. Sodayı açalım.
Onu
Şimdi bardak taşmasın diye ne yapacağız? Önce yarı yarı ekleyeceğim. Yani yarım çay bardağı tutuyorum. Bunun içerisine aktarıyorum. Aynı şekilde yarım çay bardağı soda tutuyorum. Yarım
Abi onun yerine bir bardak atsak olmuyor mu?
çay bardağı soda ekliyorum. En son oranı size söyleyeceğim. Çeyrek çay bardağı, çeyrek çay bardağı eklersek herhalde tamamı olacaktır. Çeyrek çay bardağı bundan.
Çeyrek çay bardağı da bundan ekledik ve olay tamam. Çatalla böyle hepsini ters düz edin, iç içe girsin, böyle her tarafın alttaki aroması yayılsın. Hem daha güzel bir görüntüsü olacaktır, hem her tarafı homojen bir şekilde yayılacaktır. Çok da güzel bir görüntüsü olacak zaten, göreceksiniz.
Çata.
Oo mis gibi ya, şuna bakın ya, çok güzel gözükmeye başladı bile. En son süslemek için üzerine nane yaprakları ekleyebilirsiniz. Ekstradan ne yapacağız buna? Şunu bir kenara alayım. Şöyle lime'ım var. İnce bir dilim yapıyorum. Ve bunun üzerine ekliyorum. İster böyle eklersiniz, isterseniz şu kenarı yarıp kenarına eklersiniz. Hatta ben ne yapayım, şu kenarından bir parça keseyim. Şöyle bardağa şöyle ekleyelim. Güzel de bir görüntüsü
Ha al amına koyayım. Bir yerde istem bunu yirmi beş otuz lira. Adam doğru söylüyor.
olur. Şuna bakın, çok güzel. Bir de pipetini batıralım buna. Olay işte budur. Şunun güzelliğine bakın ya. Gerçekten muazzam gözüküyor. Dört dörtlük insanın içi açılıyor resmen. Şimdi en sevdiğim zamana geldi.
Ney? Bu elli altmış lira mı bu? Bu elli altmış lira mı? Bak. şş.
Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum ve tadına bakıyorum.
Abi bitirdi amına, canım çekti.
Oo, buz gibi ya, mis gibi olmuş ya. İnsanın resmen içi açılıyor. Bence yazın içilmesi gereken en lezzetli içeceklerden bir tanesi. Ben bayılıyorum buna ya. Böyle evde olduğum sürece zaten ekşiyi böyle çok seviyorum. Bir de böyle kendin yapıyorsun, böyle bol buzlu. Gerçekten çok keyifli bir içecek. Şöyle devam edeyim. Ya yapması da zaten beş dakikanızı almıyor. İnanılmaz pratik bir tarif. Malzemeler zor bulunan bir malzeme değil zaten. Esmer şeker yerine beyaz şeker, lime yerine normal limon kullanırsanız, ki nane her evde bulunuyor zaten. Buz deseniz su zaten. Bir gazoz alacaksınız ve iş tamamdır yani. Dört dörtlük bir tarif. Hem böyle gözünüz gönlünüz açılacak, sunum olarak dört dörtlük, diğer yandan böyle lezzet on numara beş yıldız. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Şöyle devam edeyim ben.
<laughs> Bitti amına.
Oo. Arkadaşlar ben bundan bir tane daha kendime yapacağım. Çok güzel. Burada videoyu sonlandırıyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Yemin ederim üç yudum attı ya. Helal olsun. Afiyet olsun. Spike.